Meraklı Gözler programından herkese merhaba. Bu haftaki deneyimizin ismi Ellerimizi Neden Yıkamalıyız? Malzemeler: 3 dilim ekmek, 3 tane buzdolabı poşeti. O zaman deneye başlayalım. Öncelikle poşetleri kirli, temiz ve kontrol grubu olarak etiketleyin. Kirli olan torbaya koyacağınız ekmeğe evdeki herkes dokunsun. Dokunan herkes ellerini yıkasın ve diğer dilime dokunsun. Ellerimizi dezenfekte ettik. Bunu da temiz olarak etiketlediğiniz torbaya koyun. Son kalan dilimi kimseye dokundurmadan kontrol olarak etiketlediğiniz torbaya koyun.
Hazırladığınız bu paketleri serin ve kuru bir yerde muhafaza edin. Günlük olarak kontrol ettiğinizde ekmeklerdeki oluşan küfün yoğunluğunu ellerimizi yıkamamız gerektiğini bizlere gösterecektir. Deneyimizin sonuna geldik. Hadi şimdi etkinliğimize geçelim. Etkinliğimizin adı Kendi Bardağını Tasarla. Malzemelerimiz: herhangi bir bardak, istediğiniz renkte oje, kap, su, ince bir çubuk. Önce kabımıza suyumuzu dolduruyoruz. Çubuğumuzla desen çiziyoruz. Önce kabımıza suyu dolduruyoruz. Suyun üzerine ojeleri döküyoruz. Çubuğumuzla desen çiziyoruz. Daha sonra bardağımızın desenin üstünde gezdiriyoruz.
Belirli bir süre kuruması için bekliyoruz ve bardağımız hazır. Bu haftaki Meraklı Gözlerin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.